Efendim herkese Süren Biri kanalından merhabalar. Bugün bir nasıl yapılır videosuyla baş başayız. Motorumuzun yağını değiştireceğiz, yağ filtresini değiştireceğiz. Bunların nasıl yapıldığını dilimiz döndüğünce anlatacağız. Bunu yaptıktan sonra bir de arkasından MT650 videosu gelecek. O da İbrahim'in motoru. Yavaş yavaş başlayalım. Ben yine arkadaşım ve kameramanım İbrahim'e veriyorum kamerayı. Yavaşça başlıyoruz. Bolca alet edevatınız olacak ama hepsini kullanmayacaksınız tabii. Şöyle ilk önce küçük bir 8 lokma anahtarıyla yavaşça şöyle oba, açalım. Yavaş yavaş gevşetelim. Bir de altına bir kap koyun ki boşalmasın. Bak nasıl geliyor. Pıt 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 nasıl dökülüyor. Tabii eldiven taksam daha iyi olurdu. Da geçti artık.
Evet, ilk yağlarımız geldi.
Simsiyah olmuş. Bu arada Motul 5100 vardı bu motorun içinde serviste koyulan. Biz Putoline koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Putoline'ı şimdiye kadar hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Bakalım memnun kalacak mıyız? Dekor kapağı da buradan çıkıyormuş. Onu öğrendik. Şunu şöyle koyalım. Benim haritalandırma tabii ki. Allah, bunu da böyle koyduk. Bu arada NK, SR işte hepsi aynı şekilde buradan değişiyor. Uf uf uf. Ölmüş lan bu. Baksana haline.
Şeyi paketin içerisine at istersen yağı.
Yaklaştırsana. Bak bak bak. Bitmiş. Bez nerede?
Çantada. Eldivenimiz de var orada ustam.
Şöyle güzelce sildik. Direkt yağ filtresini takalım. Hazır değiştirdik. Yoksa yok. Bence hiç şey yapmayalım. Bence.
Yağını boşaltalım ki yağ filtresi eski yağıyla.
Yağını boşaltalım. Aynen. Yok. Devir daim olmadığı sürece bir şey olmaz. Bu arada biz bu radyatör sıvısını değiştirirken bu pulu değiştirmemiştik. Büyük hata yapmışız. Burada söyleyelim. Bakın sıçrama yapıyor. Şeyi mutlaka değiştirin. Pulu mutlaka değiştirin veya böyle hürmüzle yakın ısınsın, eski haline şey olsun. Çünkü bu pullar takıldıktan sonra eziliyor.
Şu o-ringleri falan kaybetmeyin. Şu yaylarınızı kaybetmeyin. Ondan sonra yay aramakla geçer <laughs> gününüz. Filtrelerimiz Hiflo. Buradan Balat uzmanına da çok teşekkür ediyoruz. Kendisinden aldık bunları. Vay, tam uydu. Bak birebir aynısıymış. Tamam. Şöyle koyduk. Şimdi evet. Böyle bir anahtarla, 17 anahtarla yağ tapamızı açacağız. Heh, açtım tamam. Yanlış yerden G kuvveti veriyormuşum. Ondan dolayı böyle oldu. Şöyle yine bir yağ şeyi koymayı unutmayın. Şimdi pıt diye gelecek yağ. Hoppa. Bu kadar. Evet, pulumuz da buymuş. Egzoza yağ gelecek. İsterseniz oraya bir alüminyum folyo koyup egzoza yağ gelmesini engelleyebilirsiniz. Yağ çıktı ha. Bu arada bu çıkarttığımız yağları yine şişelerin içine huni ile koyacağız ve şey yapacağız. Onları da atık şeyine geri vereceğiz. İadeye vereceğiz. Kesinlikle bunları çöpe atmayın. İşte gider sularına falan boşaltmayın. Olduğu gibi, yoksa zehirlenirsiniz. Çünkü içme suyuna karışıyor. Arıtma tesisine gider. Ay evet, gittik. Yeni pul geldik. Aldık geldik. Aldığımız pullar çünkü biraz uzaktan odaklamayabilir. Alüminyumda aldığımız pullar, dün aldığımız pullar. Gözlüğümü takayım da şekilsiz çıkmayayım. Aldığımız pullar alüminyumdu. Bakırını buldu geldi İbrahim sağ olsun. Ben de onu ödüllendirdim. Şöyle biliyorsunuz delikanlı adamlar pembesini içer. Onu da ben de ödüllendirdim. Ben de yağ içiyorum. Şaka bir yana. Pulu her seferinde değiştirin. Ondan sonra ama çok ezilmediyse şey yapabilirsiniz. Ateşi tutup da yine genleştirebilirsiniz. Tavsiyem her zaman değiştirmektir. Uyumlu bir pul bulabilirsiniz. Şimdi çıkan yağ şöyle göstereyim. Şey yaptığım kadar da böyle çok koyu çıkmadı açıkçası. O kadar korkutucu çıkmadı ama yağdan çok memnun değilim. Motul 5100'den çok memnun değilim. Aslında Motul 7100 koyacaktık. Dedik ki farklılık yapalım. Rahmetli Barkın Bayoğlu'nun tavsiyesine uyup bir Putoline kullanalım dedik. Putoline'ın da en iyisini aldık bu arada. Full sentetik. Şimdi tapamızı bir takalım önce güzelce. Tapayı her zaman elinizle takın ilk başta. Çünkü biliyorsunuz bloklar alüminyumdur. Yiv kaptırırsanız iş gerçekten çok ciddi ve tatsız yerlere gidebilir. İlk önce böyle elinizde bir sıkın, takın. Ondan sonra anahtarınızı takın, ayarlayın.
Tık etti.
Tık ettiyse kafa pulu ezilmiş demektir değil mi? Evet.
Ah. Evet, şu an pul ezildi. Yine bir kontrol edelim güzelce. Hala dönüyor. Pul şu an eziliyor, onu hissediyorum. Evet. Pul şu an ezildi. Açıldı. Hoppa. Güzelce hallettik. Şimdi şeyimizi taktık. Ay. Motoru ben şöyle sola doğru alıvereyim. Tapamızı taktık. Tork anahtarınız varsa uygun bir tork değeriyle sıkmak tabii her zaman daha iyidir. Benim motor hafif olduğu için ben böyle rahatlıkla <laughs> çevirebiliyorum. İbrahim için bu geçerli değil. Şimdi önce yağ filtremizi takacağız. Yağ filtresini takarken şöyle bakalım. Ama bu da yağlanmış biraz. Şunu da alalım. Hoppa. Şimdi iki tane kısa, bir tane uzunumuz var. Bu burada zaten bunun plastik yeri var. Bak bu tık dedi, oturdu buraya. Tamam mı? Şunun altında. Bak gördüğünüz gibi.
Uzun olan dekor kapağıyla birlikte zannedersem.
Aynen. Uzun olan bu dekor kapağının oraya. Kısa olan buraya. Yani yağ tapasında da olduğu gibi elinizde böyle güzelce yavaşça hissederek özellikle sıkın. Uzun olan dekor kapağının oraya gelecek. Küçük arada pay olduğu için biraz da. Ondan sonra anahtarınızı alın. Şöyle yavaşça eşit şekilde sıkın ki bu alüminyum parçalara vesaire zarar gelmesin. Hava biraz sıcak. <laughs> Konuşmakla zorluk çekebiliyorum, yoruldum. Bu kadar basit bir işlem bu sıcakta tabii ki insanı yoruyor. Şimdi çok fazla sıkmayın. Dediğim gibi tork anahtarınız varsa sıkmak her zaman daha iyidir tork anahtarıyla. Onun için biraz daha böyle ya benim gibi hissederek takacaksınız. Elinizin şey olmazsa, şeyse eliniz yatkınsa. Güzel. Güzel. Tamam. Daha fazla. Bu arada pul bakırdı buradaki. Buraya alüminyum pul taktık. Bakır bulamadık. Şimdi yağımızı dolduracağız. Yağımızı nereden dolduracağız? Buradan yağ dolum kapağımızı açıyoruz. Bizimkinde seviye çubuğu yok. Bizimkinde seviye ekranı olduğu için, ekran diyeyim ben ona. Seviyeyi görebileceğimiz yer olduğu için. Böyle her söktüğünüz parçayı da böyle hafifçe bezle bir temizleyiverin de işiniz temiz olsun, güzel olsun.
Bunda burada lastik conta varmış. Bakın bunu da kaybetmeyin, aman diyeyim. Tepesinde. Bunu fark ettim ki önceki sıkan çok sıkmamış. Şimdi şöyle, aslında biz hunili doldurmamıza gerek yok. Çünkü Putoline hunili geliyor ama biz yine de daha garanti olsun diye şöyle bir huniyle dolduracağız. Ama şöyle bir şey var. Benim burası dar olduğu için biraz şöyle ben. Evet. Şimdi 1 litreyi komple boşaltacağım. Ondan sonra bir de ben yağ filtresinin içine yağ dökmedim değil mi? Gerçi benimkinde gerek yok. Seninkinde gerek var. Şimdi şöyle dikkatlice, aceleye getirmeden güzelce dökün. Bu arada çıkan yağları kesinlikle bahsetmiştim ama tekrar bahsedeyim, atmayın. Bu arada yağın rengi güzelmiş ha. Gerçek böyle hani makine yağı var ya, tam onun renginde. Bu arada bu döktüğümüz yağ full sentetik. Yani en iyisi. Açıkçası CFA <laughs> nedir? CF 250, nk250, SR250'nin 2022-2023 kasaları, 2024 kasalarının viteslerinin geçişleri sert. Gerçekten sert. Ama yağla bu durumu değiştirebilirsiniz diyorlar. Kullanan arkadaşlar öyle söylüyor. Şimdi şöyle devrilmeden bu bir aksın. Biraz bunu bir kapatalım. İlk şişeyi boşalttık. Yani şuraya kadar boşaltacağız. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Sanırım oldu. Bir kontrol edelim. Çok az daha. Şöyle bir yere koy. Çok az daha. Birazcık fazla olmuş. Ondan bir şey olmaz. 50 milim kadar fazla olmuş. O çok dert değil. Evet, yağımızı boşalttık. Şimdi yağ tapamızı tekrar takalım. Yağ dolum tapamızı.
Güzelce elimizle sıkalım. Şöyle bir kaldıralım. Tam var ya, tam ucu ucuna. Şimdi motorumuzu bir çalıştıracağız. Evet, yağımızı koyduk. İlk marşımıza basalım. Beğendim. Bir şey diyeyim mi? Ciddi anlamda titreşimi azaltmış. Bak ben bu boşta durduyken bu zarı zarı titrerdi aynalar. Veya rolantide. Bak. Bunun yani 2-3 katı titrerdi. Güzel. Beğendim. Putoline'ı beğendik arkadaşlar. Size de tavsiye ediyoruz. Koyacağınız yağ Putoline veya herhangi bir şey fark etmez sözüm ona. Tam sentetik olursa her zaman daha iyi olacaktır. Hani motorum düşük cc normal bir şey koyayım derseniz yine de siz bilirsiniz ama iyisini koymak her zaman daha iyidir. Ayrıca motorunuzun yağınızı ara bakımlarını yapmayı unutmayın. Benimkinin motorun bakımı 5000'de bir, yani 5000'de bir yağ değiştirmem gerekiyor ama biz 2500'de bir değiştiriyoruz ki motorumuz şakır şakır çalışsın. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya bir like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.